Hepinize selamlar. Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Videolarımızın yorum kısmına bazı öğrenci arkadaşlarımızdan şu yorumlar geliyor. Hocam ders çalışıyorum ancak başarılı olamıyorum. Bu benim motivasyonumu çok bozuyor. Bu konuda bana tavsiyeleriniz var mı diye birçok öğrenciden böyle yorumlar alıyorum. Şimdi bu öğrenci kardeşlerime ve sizlere başarının nasıl gelebileceğine dair kendi tecrübelerimi anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar, başarılı olmak istiyorsanız öncelikle başarısız olacaksınız. Toplumda şöyle yanlış bir düşünce var. Bir konuda deneme yaparsın, o konuda başarısız olduğun zaman sana derler ki sen bu işte yetenekli değilsin, sen bu işi başaramıyorsun, al sana yanlış bir öğreti. Halbuki dünyanın en başarılı insanları alanlarında en çok hata yapan insanlardır. Peki bu durum bize nasıl öğretiliyor? Bir işi yaptığın zaman hemen başarılı olmalısın. Eğer olamıyorsan sende bu yetenek yok. Ne kadar da yanlış bir düşünce aslında. Şimdi arkadaşlar, bizler doğduğumuzda oldukça yeteneksiz insanlarız. Başarılı olduğumuz her şeyi dünyaya geldikten sonra çalışmayla ediniriz. Öğrendiklerimizi ne kadar çok pratik yaparsak o kadar geliştiririz. Dünyanın en başarılı insanlarını incelediğimizde karşımıza o insanların ne kadar çok çalıştıklarını görürüz. Boy ve fiziksel durumun dışında sizden daha başarılı olan insanların sizlerden tek farkı daha fazla deneyen, daha fazla sabreden, daha fazla hata yapan insanlar olduklarını göreceksiniz. Başarının arkasında bir kere çok çalışma ve çok hata yapma var. Çünkü hata yapan insan zaten çok çalışıyordur. Başarılı olmak isteyenlerin en büyük yanılgısı bence şu. Bu insanlar çalışıyorlar, hemen sonuç bekliyorlar. Çalıştım, neden sonuç gelmedi diye hemen sıkıntıya giriyorlar ve vazgeçiyorlar. Halbuki başarı hemen öyle gelmiyor. Kimin vazgeçeceğini, kimin sabredeceğini başarı öncelikle bunları görmek istiyor. Kendimizi başarısız görmenin tek nedeni şu olmalı. Ya yeterince çalışmıyorsunuz ya da hemen pes ediyorsunuz. Herkes Ronaldo'nun doğuştan yetenekli bir futbolcu olduğunu zanneder ama Ronaldo verdiği demeçlerde başarısını çok çalışmaya bağlamıştır.
İlk adımı atan bebekler hemen pes etseydi, emin olun hepimiz şu anda dünyada tekerlekli sandalyeler üzerinde oturuyor olurduk. Söylemek istediklerimden çıkartmak istediğim ana fikir şudur arkadaşlar. Pes etmeyin ve kolay sonuç beklemeyin. Umarım siz de pes etmeyen ve kolay sonuç beklemeyen öğrencilerden olursunuz. Videomu burada bitiriyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.